打砸抢烧，严重暴力。截止到23时。
2 ay aradan sonra Urumçi'de tansiyon tekrar yükseldi. Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nin başkenti Urumçi'de yine protesto gösterileri başladı. Binlerce Han Çinlisi Urumçi'nin merkezinde toplanarak bölgesel hükümet aleyhinde sloganlar attı. Çin resmi haber ajansı protesto gösterilerini bir çetenin sokakta bazı kişilere şırınga batırıp kaçmasının tetiklediğini açıkladı. Yapılan incelemelerde ise bir virüse rastlanmadığı belirtildi. Olayla ilgili gözaltına alınan 15 kişiden 4'ü tutuklandı. Kentte 5 Temmuz'da Uygur Türkleri ile Çinliler arasında patlak veren çatışmalarda resmi rakamlara göre yaklaşık 200 kişi ölmüştü.